Testimizin ilk sorusu, ağırlığı P olan cisim 4D ve D öz kütleli sıvılar içerisinde şekildeki gibi dengededir diyor. Her iki şekilde de ipteki gerilme kuvveti T olduğuna göre T kaç P'dir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar ağırlığı P olduğu dediği için P, P şeklinde ağırlıklarını asıyorum. Sonra yukarı çeken kaldırma kuvveti aşağı çeken ip gerilmesi artı P'ye eşit. Yani birinci düzenek için X'e uygulanan kaldırma kuvveti Fx eşit olacak. Aşağı çeken T artı P ağırlığı diyeceğim. Kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı olduğu için 2 bölmesi batmış. Sıvının yoğunluğu da 4D olduğu için 8 dVG'lik bir kaldırma kuvvetimiz var. T artı P'ye eşit. İkinci şekle baktığımızda yine iki hacim batmış. T yukarı çekiyor, kaldırma kuvveti yukarı çekiyor yine. O zaman Fx üssü diyelim ikinci durumdakine. Fx üssü artı T'nin aşağı çeken cismin ağırlığına eşit olduğunu, yani P'ye eşit olduğunu söyleyeceğiz. Peki Fx üssü 2 bölmesi battığı için 2 dVG'ye eşit mi arkadaşlar? Evet, 2 dVG artı T de P'ye eşit. Bana T kaç P'dir şeklinde sorduğu için arkadaşlar ben burada bu iki denklemden yararlanıp T'yi çekmeye çalışacağım. Şimdi isterseniz T sorulduğundan dolayı arkadaşlar T'nin P cinsinden değeri sorulduğu için T buradaki P yerine şu ifadeyi yazalım. Şöyle yerine yazalım. Oradan da T'yi çekelim. Bakın yazıyorum 8 dVG eşittir T artı P. Yani 2 dVG artı T dediğimizde buradan 2 tane T'nin 6 dVG'ye eşit olduğunu, T'yi çekersek de 3 dVG olduğunu buluruz. Cevap T ip gerilmesi 3 dVG'dir. Peki bana ne sormuş? P cinsinden ne kadardır diye sormuş. Bir P'yi bulalım arkadaşlar. Bak şurada yerine yazalım. 2 dVG ile T'yi yani 3 dVG'yi toplarsak P'nin 5 dVG olduğu karşımıza çıkar mı? Peki T 3 dVG, P de 5 dVG ise T P'nin ne kadar arkadaşlar? 3 bölü 5 katı. Yani o zaman T eşittir 3P bölü 5 şeklinde cevap E seçeneği doğrudur deriz. İkinci sorumuz K ve L cisimleri X sıvısında şekil 1'deki gibi dengelidir. Bu durumda cisimleri etkileyen kaldırma kuvvetleri sırasıyla FK, FL oluyor. Cisimler X sıvısından alınıp Y sıvısına bırakıldığında şekil 2'deki gibi dengede kaldığına göre FK ve FL nasıl değişir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şekle baktığımızda K cismi birinci şekildeyken yüzüyor. Yüzen cisimlere uygulanan kaldırma kuvveti ağırlığına eşittir. İkinci şekle baktığımızda yine kaldırma kuvvetimiz arkadaşlar askıda kaldığı için yine ağırlığına eşit. O zaman her iki durumda da ağırlığına eşit olduğu için kaldırma kuvvetinde herhangi bir değişme olmamış K için FK değişmez. L'ye baktığımızda arkadaşlar şimdi K cisminden yararlanırsak bakın X sıvısı Y sıvısına göre daha yoğun. Çünkü K cismi X sıvısında yüzüyor. Y sıvısında askıda kalmış. Yani ben X sıvısının yoğunluğuna 2D dersem Y sıvısının yoğunluğu D'dir. Ve L cismi için konuştuğumuzda kaldırma kuvvetinin ağırlıkla ilişkisini kuramayacağım. Şöyle bir değer var çünkü kaldırma kuvveti ağırlığından küçük. Burada da kaldırma kuvveti ağırlığından küçük. Ama ne kadar küçük, nasıl değişmiş? Bunu arkadaşlar K cismine yaptığımız gibi FKG ilişkisinden yararlanıp bulamıyoruz. Ne yapacağız öğretmenim? Kaldırma kuvvetini V batan çarpı D sıvıdan düşüneceğiz. Yani burada bakın kaldırma kuvvetimiz FL için konuştuğumuzda V batan çarpı D sıvı çarpı yer çekimisi. V batanı aynı. Yani ikisinde de cismin hacmi değişmiyor. Ama sıvının yoğunluğu ikincisinde ne yapıyor bakın? Azalıyor. Demek ki ikinci durumda kaldırma kuvvetinde bir azalma gerçekleşmiş. Yani FL üssü FL'den küçük. Yani kaldırma kuvveti L içinde azalır dediğimizde cevap buradan B seçeneği doğru çıkar deriz. Üçüncü sorumuz öz kütlesi 2D olan sıvının içerisinde X cismi şekildeki gibi dengede kalmaktadır. Buna göre X cismi öz kütlesi 6D olan sıvı içerisinde bırakılırsa cismin yüzde kaçı batar şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar cismimizin 3'te 3 bölü 5'i batmış. Yani 5'te 3'ü batmış. O zaman V batan bölü V cisim eşittir D cisim bölü D sıvı dediğimizde 3 hacim bölme batmış, toplam hacim 5 ve D cisim dx diyoruz. D sıvıya da 2D dediğimizde X'in yoğunluğunun 6 bölü 5 olduğunu görüyoruz. X cisminin yoğunluğu 6D bölü 5'miş arkadaşlar. Peki biz bunu 6D yoğunluklu sıvının içerisine bırakırsak o zaman yine tekrar yazıyorum. V batan bölü V cisim oranı D cisim bölü D sıvı oranına eşit olacak. Cismin yoğunluğunu 6D bölü 5 bulduk. Sıvının yoğunluğuna da 6D dediği için o zaman 1 bölü 5 oranında batacak. Yüzde kaçı batar dediği için %20'si batıyor arkadaşlar. 1 bölü 5 %20 oranına eşit. O halde cevap E seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Dördüncü sorumuz öz kütleleri D ve 3D olan sıvılar içerisinde eşit hacim bölmeli K cismi ve L cismi yukarıda verilen şekillerdeki gibi dengededir. Buna göre cisimlerin kütleleri oranı MK bölü ML kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bakın bu cismin bir bölmesi batmış, ikinci durumda 3 bölmesi batmış. Şimdi yukarı çekenleri aşağı çekenleri eşitlediğimizde K'yı etkileyen kaldırma kuvveti K'nın ağırlığına eşit olmuş olacak. O zaman bir bölmesi battığı için 1 dVG'lik kaldırma kuvveti K'nın ağırlığını bize vermiş oluyor.
Şimdi ikincisinde üstüne L cismini koymuşuz. O halde kaldırma kuvveti burada FK üssü diyelim. Hem K'nın hem de L'nin ağırlıkları toplamını eşit. Çünkü yüzüyorlar. O halde kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı olduğu için 3 bölme battığı için 9 dVG'lik bir kaldırma kuvveti uygulanıyor. K'nın ağırlığına biraz önce 1 dVG demiştik. L'nin ağırlığını çekersek GL'nin buradan 8 dVG ağırlığında olduğu karşımıza çıkar. Ve buradan da K'nın kütlesinin L'nin kütlesine oranı yani MK bölü ML oranına baktığımızda 1 bölü 8 oranına ulaşır. Yani cevap E seçeneği doğru olur deriz. Beşinci sorumuz taşma seviyesine kadar öz kütlesi 4 olan sıvı ile dolu kaba 3 yoğunluklu 120 gram cisim bırakılıyor. Buna göre kaptan kaç santimetre küp su taşar şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar taşırma kabına bir cismi bırakıyoruz. Şimdi burada verilen ifadeleri tek tek yazalım. Öz kütlesi 4 olan sıvı ile dolu kaba. Öz kütlemiz D sıvı eşittir 4'müş. Kaba 3 gram bölü santimetre küp yoğunluklu. Arkadaşlar yoğunluğu 3 olan bir cismi bırakıyoruz. O zaman ne yapacak? 3 bölü 4 oranında batmış olacak. Yani şöyle yapalım. Bu cisim belli bir oranda batıyor. 3 hacim içeride ise 1 hacim dışarıda. Neden? V batan bölü V cisim eşittir D cisim bölü D sıvı şeklinde oluyordu. O zaman arkadaşlar batan kısmın hacminin V batanın tüm hacmine oranı D cisim 3D yoğunluklu vermiş. D sıvı da buradan 4D yoğunluklu verildiği için %75'i batıyor. 3 bölü 4 oranında batmış yani. O zaman arkadaşlar bize kaç santimetre küp sıvı taşar dediği için batan kısmın hacmi kadar su taşacak, sıvı taşacak. O zaman arkadaşlar cismin hacmini bulmamız gerekiyor. Şimdi cismin hacmini nasıl bulacağız? Cismin öz kütlesini ve kütlesini vermiş. O zaman kütle dV'ye eşitti. Yani 120 gramlık bir cisim yoğunluğu üçgen hacmi ne olur arkadaşlar? 40 santimetre küp çıkar. Cismin hacmi 40 ise arkadaşlar 4'te 3'ü batacağı için 30 santimetre küp batmış oluyor. Ve 30 santimetre küp de sıvı dışarı taşmış oluyor. Yani kaptan taşan sıvı hacmi ve taşan diyelim 30 santimetre küp değerde olur. Yani cevabımız B seçeneği doğrudur. Altıncı sorumuz birbirleri içerisinde homojen olarak karışabilen KLM sıvılarının her biri içerisinde deneysel verilere dayalı olarak çizilen kütle hacim grafikleri şekildeki gibidir. Kütle hacim grafiğinin eğimi arkadaşlar öz kütleyi verir. O zaman K'nın eğimi en büyük olduğu için K'nın yoğunluğu büyük, sonra L'nin yoğunluğu, en küçük de M'nin yoğunluğudur. L sıvısıyla dolu bir kaba, L sıvısıyla dolu bir kaba arkadaşlar bırakıldığında her durumda askıda kalan içi dolu ve küresel olan bir cam bilye için askıda kalıyormuş. Yani arkadaşlar demek ki o cam Cam küresel olan cam bilyenin 2D yoğunluklu olduğunu anlıyoruz. Yani camın yoğunluğu D cam, L yoğunluklu sıvı da askıda kalıyormuş. O zaman buna göre yargılarından hangileri doğru olabilir demiş. K sıvısıyla dolu bir kaba bırakıldığında batar. Arkadaşlar K sıvısına bırakıldığında cam bilyenin yoğunluğu 2D, K'nın yoğunluğu da 3D olduğu için o zaman cisim bu sıvıda yüzer. Burada batar dediği için yanlış. M sıvısıyla dolu bir kaba bırakıldığında batar. Evet, yoğunluğu cismin yoğunluğundan küçük olan bir sıvıya bıraktığımızda batar. Doğru. K ve M sıvılarının oluşturduğu karışımla dolu bir kaba bırakıldığında askıda kalır. Arkadaşlar K ve M'den karıştırırsak 2D yoğunluklu sıvı elde edebiliyor muyuz? Elde edebiliyoruz. Eşit hacimde karıştırırsak mesela elde edebiliyoruz. O halde demek ki burada askıda kalma ihtimali var mı? Var. Olabilir dediği için cevap 2 ve 3, yani D seçeneği doğru olur diyeceğiz. Yedinci sorumuz, birbirlerine ip ile bağlı K ve L katı cisimleri sıvı içerisinde şekildeki gibi dengededir. Cisimler arasındaki ip gerilmesi sıfırdan farklı olduğuna göre yargılarından hangileri doğru olabilir şeklinde sorulmuş. 1. K cisminin öz kütlesi L'nin ikisinden küçüktür. Şimdi ipte bir gerilme kuvveti varsa arkadaşlar, ki öyle demiş, sıfırdan farklı demiş. K cismi burada ip sayesinde askıda kaldığı için ipi kesersek yukarı çıkar. Yani K'nın yoğunluğu sıvının yoğunluğundan arkadaşlar küçüktür. DK küçüktür D sıvı diyoruz. Yine L cismi için de benzer bir durumu konuştuğumuzda L cismi yukarı iple çektiğimiz halde dengede kalıyorsa ipi kesersek aşağı iner. Yani yoğunluğu sıvının yoğunluğundan büyüktür. O zaman K'nın öz kütlesi L'nin ikisinden küçüktür diyor. Doğru. L cismin öz kütlesi sıvının ikisine eşittir. Arkadaşlar ipteki gerilme kuvveti sıfırdan farklıysa L'nin yoğunluğu sıvıdan büyük olacak. Bu yanlış. K cisminin öz kütlesi sıvının ikisinden büyüktür. K'nın öz kütlesi sıvının ikisinden büyük değil arkadaşlar. Neden? Çünkü bu yüzmek istiyor. O halde K cisminin öz kütlesi sıvının ikisinden küçüktür diyeceğiz. Cevap yalnız bir, yani A seçeneği doğru olmalı. 8. sorumuzda KLM katı cisimleri ile X sıvısının kütle hacim grafikleri şekil 1'deki gibidir. Eşit kütleli KLM cisimleri taşma düzeyine kadar X sıvısı ile dolu kaba olan kaba taşırma kabına sırasıyla yavaş bir şekilde bırakılıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar cisimlerimizin kütleleri eşit. K'nın kütlesini M, L'nin kütlesini M, M'nin kütlesine M dediğimizde yoğunlukları kütle hacim grafiğine baktığımızda K'nın yoğunluğunun en büyük olduğunu, mesela buna 4D diyelim arkadaşlar. Sıvının yoğunluğunun 3D olduğunu, L'nin yoğunluğunun 2D olduğunu, M'nin yoğunluğunun da D olduğunu söylediğimizde 1. K cismine etki eden kaldırma kuvveti diğerlerinden daha küçüktür. Şimdi K cismine etki eden kaldırma kuvvetine baktığımızda ne olacak arkadaşlar?
Sıvıda K cismi batıyor. Çünkü X sıvısının yoğunluğuna 3 dedik. K cismi yoğunluğu 4D olacak şekilde ne yapıyor? Batıyor. L cismi ile M cismi bunlar da arkadaşlar yüzüyorlar. Ama L'nin yoğunluğu fazla olduğu için L fazla batacak şekilde yüzüyor. M az batacak şekilde yüzmüş oluyor arkadaşlar. Buna M, buna da L dedik. Şimdi hangileri doğrudur dedi. K cismini etki eden kaldırma kuvveti diğerlerinden küçüktür diyor arkadaşlar. O halde baktığımızda K'yı etkileyen kaldırma kuvveti ağırlığından az olacak. Yani mg'den az. O zaman diğerleri de yüzdüğü ve askıda kaldığı için ağırlıklarına eşit. Bunların ağırlıkları aynı olduğu için demek ki G'den az, G'den az, pardon G kadar G kadar kaldırma kuvveti. Bunda ise G'den az kaldırma kuvveti olduğu için ne yapacak? K'yı etkileyen kaldırma kuvveti diğerlerinden küçüktür bilgisi doğrudur. 2. KLM cisimlerine etki eden kaldırma kuvvetleri eşit büyüklüktedir. Arkadaşlar K'yı etkileyen kaldırma kuvveti ağırlığından az dedik. L ve M'nin ağırlığına eşit olduğunu söyledik. O zaman demek ki L ve M'nin kaldırma kuvvetleri birbirlerine eşitlemesi lazım. Yanlış. 3. L ve M cisimlerinin taşırdığı sıvı hacimleri eşittir. Arkadaşlar ikisi de yüzen cisimler oldukları için ağırlıkları kadar sıvı taşıracaklar. Ağırlıkları eşit olduğu için eşit miktarda sıvı taşıracaklar. O zaman demek ki yüzenler ağırlıkları kadar sıvı taşırıyor ve ağırlıkları da eşit olduğu için eşit miktarda sıvı taşıyor. O zaman demek ki L ve M'nin taşırdıkları sıvı hacimleri eşit olmuş olur. 4. K cismi kendi ağırlığından daha az, L ve M cisimleri ise kendi ağırlığı kadar sıvı taşırır. Yüzen cisimler taşırma kaplarında ağırlıkları kadar sıvı taşırır, batan cisimler ise ağırlığından az taşırır. Ondan dolayı da dördüncü ifademiz de doğru. 1, 3, 4 şeklinde cevap C seçeneği doğru olmalı. Dokuzuncu sorumuz X cismi su içerisinde şekildeki gibi dengededir. Suya tuz ilave edilerek suyun yoğunluğu artırıldığında X cisminin batan hacmi V batan ve X cismini etki eden kaldırma kuvveti nasıl değişir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar burada cismin yoğunluğu sabit iken suyun yoğunluğunu tuz ilave ettirdiğimizde artırmış oluyoruz. Suyun yoğunluğu artarsa V batan bölü V cisim eşittir D cisim bölü D sıvı dediğimizde batma oranı yoğunluklar oranı eşit. O zaman burada biz ne yapıyoruz? Sıvının yoğunluğunu artırıyorsak batma oranı buradan ne yapmış oluyor arkadaşlar? Azalmış oluyor. Yani batan kısmın hacmi azalacak sıvının yoğunluğunu artırdığımızda. O zaman V batan azalır diyoruz. Gelelim şimdi kaldırma kuvvetine. Arkadaşlar bu cisim başlangıçta ne yapıyor? Yüzüyor. Cismi etkileyen kaldırma kuvveti ağırlığına eşit mi? Eşit. FK eşittir G diyeceğiz. İkinci duruma baktığımızda sıvının yoğunluğunu artırdığımızda bu cisim biraz daha az batacak şekilde yine yüzüyor.
İkinci durumdaki kaldırma kuvveti de yine yüzdüğü için cismin ağırlığına eşit olacağından dolayı ilk durumda da kaldırma kuvveti ağırlığına eşit, ikinci durumda da ağırlığına eşit olduğu için burada kaldırma kuvvetinde herhangi bir değişme olmaz. Ağırlığına eşit olduğu için cevap C seçeneği doğrudur deriz.